Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda yeni bir mobil oyun buldum arkadaşlar. Bu mobil oyunda gizemli bir evde Huggy Wuggy'den, Playtime'den kaçmaya çalışıyoruz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Çok da bir ümidim yok ama deneyeceğiz. Neden denemeyelim arkadaşlar? Biz şu ana kadar bütün Huggy Wuggy'lerden kaçtık. Bu arada Poppy Playtime Chapter 2'yi oynayacağım, merak etmeyin. Laf uzatmadan şöyle new game deyip başlayalım arkadaşlar. Bu arada eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Daha önce hiç oynamadım, sizlerle beraber oynayacağım. 5 tane hakkımız varmış. Sanırım Granny gibi. Aha, wow, bu ne lan böyle? Yaşlı insanlar var orada. Aha, ben bu evi nereden hatırlıyorum? Bak bu evi her yerden hatırlıyorum ben şimdi. Yerin altında orada bir tane tornavida var. Bu ne? Hocam buna bir bakmak istiyorum. Find all items to get the house diyor. Bütün itemleri bul ve evden çık. You must poppy, you can play exit your escape falan bir şeyler diyor. Anahtar var orada arkadaşlar. Şu anahtarı almamız lazım. Bize bunların yerlerini göstermesi gayet güzel. Gayet güzel. Bunlarla işimiz yok. Bak orada bir şey gösteriyor. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı aç bakayım. Poppy neredesin? Poppy. Şurada bir şey var arkadaşlar. Poppy Playtime bizi görmeden bir dakika. Şu oğlum burada değil mi la bu? Burada. Ben bunu alamıyor muyum? Aa, elim. El. Aha, mavi eli, sağ elimi buldum. Mavi elimi buldum diyorum. Sağ elimi buldum arkadaşlar. Sağ elimi buldum. Bu elimi ne yapacağım şimdi? Kapı açılıyor mu? Aa, kapı açılıyor. Aşağı iniyor orası. Aşağı iniyor. Bir dakika, burada sol elim var mı? Lan aşağı düştüm ya. Ah be, tuzak varmış orada. Lan öldük mü, ne oldu? Tuzak varmış arkadaşlar orada ya. Kendisini daha bulamadık. Burada bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok. Neyse, aşağı düştüysek buradan kaçmanın bir yolunu da buluruz eyvallah. Aha, yukarıya çıkıyor gerisi. Yukarıya çık. Aha. Geliyor deli manyak. Gel lan, tuzağa yakala. Sen kendin düşüyor musun? Gel bakayım. Aa, gelmedi. Gel gel. Vaa, oğlum baya baya Poppy Playtime yapmışlar arkadaşlar. Oğlum baya korkunç lan. Gel gel aşağı düş bakayım. Ana bu aşağı düşmüyor. O zaman ben kaçayım şuradan canım. Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Dur bakalım. Aha, diğer kırmızı elim de burada. Kırmızı elim de burada. Bir kırmızı elimi de. Tamam. Bütün iki elimi de buldum şimdi. İki elimi de bulduysam şimdi bize bir tane ne lazım? Anahtar lazım arkadaşlar. Anahtar lazım. Anahtarı nereden bulacağız? Anahtarı nereden bulacağız? Aha. İlk yardım şeyi. İlk yardım şeyi ama burayı açacak tornavida yok. Tornavida lazım. Bir dakika, burası açılıyor mu? Bir bakalım, burada da bir şey yok. Burası? Burası? Yok, burada bir şey yok. Orada tabak çanak var. Onlarla işimiz kalmadı. Zaten buralarda bir şey göstermiyor. Oralara bakmanın bir anlamı yok şu anda. Şuraya bakayım. Burada da bir şey yok. Bu ne? Aha, çekiç. Çekiç bulduk arkadaşlar. Ver çekici bakayım. Çekiçte ne yapacağız? Çekiçte ne yapacağız? Bak şurada tornavida var. Bizim o tornavidaya ulaşmamız lazım. Bizim o tornavidaya ulaşmamız lazım. Ama bu çekiçte ne yapacağımızı bir öğrenelim. Bir saniye. Tornavida ile orayı açamıyorsak. Çekiçte aha, aşağı kattaki düştüğüm yeri kıracağız arkadaşlar. Buldum. Buldum. Buldum buldum. Şurayı kıracağım bu çekiçte. Tamam. Bu iş bende, bu iş bende. Oradan da tornavidayı alacağız. Hadi lan çabuk kalk ayağa. Lan.
Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar, geliyor. Kır şurayı. Kır şurayı, burayı da kır. Ben geçeyim dur. Ben geçeyim şu alttan. Aha. Buraya gelemez belki. Ayağa kalkacak mısın artık? Şunu bir bırak elimden. Arkadaşlar ayağa kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum. Ayaklarım kırıldı galiba. Allah geldi. Geldi. Lan beni bir sal. Ne olursun beni bırakır mısın? Ha, kafama yerleştirdi işte ya. Ayağa kalkamadım ki. Ayaklarım mı kırıldı, ne oldu? Neyse 4 hakkımız var. Aşağıya bıraktık zaten. Bir dakika tamam, aşağıya bıraktık. Bu ne? Ha, bunlar tekrardan alacak mıyım ya? Bunları almaya gerek yok. Benim aşağı ineceğim ben şuradan. Merdiven varken neden atlıyorsam Allah Allah. Şöyle bir inelim. Tamam, kaldığımız yerden devam şimdi. Açıl ustam açıl. Bir dakika. Şuraya bir geçeyim. İnşallah kalkabilirim. Arkadaşlar eğilince kalkamıyorum. O zaman benim şurayı acil bir şekilde açmam lazım. Bir saniye şurayı bir açalım. Tamam. Burayı açtık. Ben gene burada kaldım. Lan kalk ayağa kalk. Dur tornavidayı alayım. Tornavida kaldı işte ya. Abi ben neden ayağa kalkamıyorum? Ayağa kalkamıyorum. Oyun bug'a girdi ki. Poppy. Poppy anlaşabiliriz lan seninle. Aha kalktım ayağa. Vallahi kalktım ayağa. Gel şimdi sen buraya. Gelme gelme Poppy'cim. Ben şu tornavidayı bir alayım. Tornavidayı aldıktan sonra oradaki medkit yerini açacağım. Medkit yerini açacağım ve senden kaçacağım. Geliyor musun? Gel gel. Sana bir fake atarım ben burada. Nasıl atacağım lan buna fake? Buraya kadar çağırdık ama. Gel bakayım. Gel bakayım. Son 4 hakkımız kaldı arkadaşlar. Ben bu 4 hakkı da bundan 10 kere kaçarım bence. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel böyle gel. Hızlı şey gel. Kop da gel. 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 Ben şuradan bir kaçayım canım benim. Allah razı olsun. Bu kadar yavaş olduğun için teşekkür ediyorum sana. Üstüne de kapıyı kapatıyorum ha. Burada aşağıda takılırsın. Haydi bakalım. Aa, burada bir puzzle var ya. Orada resimleri birleştirmemiz gereken bir puzzle var arkadaşlar. Neyse şurayı bir halledelim bir saniye. Şurayı bir halledelim. Aç bakayım buraya. Şu 1. Şu 2. Evet. Şu 3. Son bir tane. Buradan ne çıkacak? 4. Ne çıktı bu? Ne bu? Ne bu? Anahtar. Anahtarları buldum. Geliyor gene. Gene geliyor. Anahtarları bulduk arkadaşlar ama ben buna... Burası ne? Aa, bir saniye, aşağıda ne var? Aşağıda çekiç. Tamam, çekiçle işimiz kalmamıştı zaten. Şimdi buna bir yerden bir fake atmamız lazım. Anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Orada bir yapboz var. Gel bakayım. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Gel şimdi. Gel gel böyle gel. Tamam. Gel. Oğlum bayağı korkunç yapmışlar. Popicim ben şuradan bir geçeyim canım. Sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi bu anahtar burayı açıyor değil mi? Anahtarla burayı açtık mı? Anahtarla burayı açtık. Kapı açılıyor mu? Kapı açılmıyor. Allah, aşağıdaki çekici buraya da getirmemiz lazım.
Aşağıdaki çekiç burada olmadıktan sonra ben orayı nasıl açacağım ki? Bir saniye, burada bir puzzle var. Şu puzzle'a bir bakayım. Ne oldu şimdi? Bir dakika. Bu puzzle'ı bir şimdi ellemeyelim arkadaşlar. Puzzle'ı sonra elleyeceğim ama şu aşağıdaki şeyi geçirelim. Önemli olan zaten o kapıyı açmak değil mi? Benim bu çekişte oraya kırabilirim. O çekişte oraya kırabilirim. Bir dakika, çekici ver bakalım. Tamam. Çekici aldım. Vallahi kaçacağım galiba. Vallahi Poppy'den kaçacağım galiba. Haki neredesin? Gel bakayım Haki'cim. Wuggy'cim gel bakayım. Gel. Gel aşağı gel. Aşağı gel. Hızlı ol. Hızlı ol ama biraz hızlı ol. Sen böyle gelirsin zaten beni yakalayamazsın ki. Tamam. Şimdi etrafa iyice bir bakışımızı yaptık. Gel bakalım dostum. Gel bakalım. Gel bakalım. Oğlum burada yakalanırsam var ya çok fena çıldırırım ha. Çok fena çıldırırım. Anam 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 anam, halden düştüm ben kaçtım. Güzel. Güzel. Şimdi inşallah bu çekiç orayı açar. Bu puzzle'la ilgili bir şey istemez bizden. O resimleri birleştirmek zor olacak çünkü. Aç burayı da. Burayı da aç. Kapıyı da aç. Aha kapıyı açtım. Yeah, işte bu. Başardım lan. Başardım. You successfully escaped diyor. Arkadaşlar ben size söylemiştim kaçarım diye. Yakalayamadı. Yakalayamadı. Scary Night Escape'den gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'nin yeni evinden kaçmayı başardım. Acaba oradaki resmi yapsaydık ne oluyordu? Çok merak ettim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar o resmi yapmayı deneyeceğim. Bir bakayım. Zaten oyunu bitirdik. Resimle işimiz yokmuş demek ki. Ama bir hızlı bir deneyeceğim bakalım bir. Çok merak ettim ya. Bir merak ettim. Hemen hızlı bir şekilde yapalım onu. Evet. Kapıyı açacağım şimdi bir saniye. Şuradan bir anahtarı ver bakalım. Bize böyle bunları göstermesi bayağı iyi olmuş. Yoksa ben burada hiçbir şey bulamazdım. Kapıyı aç. Tuzağa takılmayalım. Şimdi bir saniye. Şuraya bir halletmemiz lazım hocam. Şimdi sen yukarısı. Sen aşağısı. Tamam. Sen bir dakika, sen yukarı. Sen böyle. Sen öyle. Sen öyle. Sen öyle. Şimdi sen yukarıya. Sen de yukarıya. Gel bakayım. Tamam, burayı hallettim. Burayı hallettim. Sen gel. Sen gel. Bir saniye. Böyle. Gel oğlum. Gel oğlum. Sen de gel. Bir dakika, yanlış oldu. Yanlış oldu burası. Geliyor ya. Gel, o da o gelene kadar ben iki tane daha yaparım. Bir saniye şöyle. Arkadaşlar ben bu yapmozdan vazgeçtim. Boş verin. Aa, nasıl kaçtım ama senden? Nasıl kaçtım lan? Nasıl kaçtım ama? <laughs> İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.